Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kaneviçe havlu astarlaması çalışacağız. Bu işlediğimiz kaneviçe havlumuz. Amacımız bunun arkadaki görüntüsünü kapatmak. Bize gerekli olan hayalet ipliğimiz ve trikoton kumaş. Trikoton kumaş astarlamada çok güzel sonuç veriyor. Havlumuzun şu kısmını kapatacağımız için şurayı santimledikten sonra, burayı ve boyunu santimledikten sonra gerekli kumaşımızı kesiyoruz. Şu şekilde havlumuza oturtuyoruz ve bu oturtmayı ütüyle yapıyoruz. Öncelikle ütüyle hafif bir ütü bastırıyoruz bize alttaki boşluğumuzun şekli çıksın diye. Şu şekilde ütüden sonra hemen bizim şu boşluğu kapatmak amacımız olduğu için hemen o kısımdan 1 santim içeriye doğru katlıyoruz ve bu katımızı belirginleştirmek için ütüden yardım alıyoruz. Şu şekilde. Hemen kumaşımız zaten kat kesiyor. Şu kısmı kenara gelecek şekilde şu şekilde. Çünkü hemen uç kısımdan dikiş gideceğiz. Ve alt kısım birer santim içeriye katladığımızda yeterli oluyor zaten. Şu şekilde. Ve bu kenarımızı katladıktan sonra şu şekil aldıktan sonra biz bu dikişi istersek hayalet ipliğimizden yardım alarak dikişi hiç gözükmediği için el dikişi de yapabiliriz. Makine dikişi de yapabiliriz. Ütü yaptıktan sonra ben sizin için bunu makinede dikeceğim. Makinede kaydırma yapmamak için iğneliyoruz, sabitliyoruz ki makinede işimiz kolay olsun. Arkadaşlar makine dikişimiz bitti. Hayalet iplikle yaptığımız için farkındaysanız hiçbir şekilde gözükmüyor. İğnelerden arındırdıktan sonra güzelce bir ütüledikten sonra görüşelim. Arkadaşlar dikişimiz bitti. Ütümüz de bitti. Ütüledik arka kısımdan. Bir güzel ütü yaptık. Şimdi çevirelim, görelim. Şu bizim havlumuzun ön kısmı. İşleme yaptığımız bölüm.
Bu da arka kısmı ve temiz iş yaptığımız bölüm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, farklı videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Bilgiyi paylaşmak sevaptır. Yeni bilgileri paylaşmak üzere hoşça kalın.